Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ev vlogu çekiyorum arkadaşlar. Ben bu evi yeni aldım ve bu evin ev turu, yani bu ev turu videosu olacak. Bu evi yeni aldım ve ev turu videosunu yapmak istedim. Şimdi o zaman geçelim videomuza. Burası benim çileklerim. Burası benim köpeklerimin odası olabilir. Ben burayı köpeklerimin odası yapacağım. Burası benim hiç kullanmadığım oda. Burayı köpeklerimin odası yapacağım. Sonra çileklerim, buraya geçelim. Burası benim mutfağım. Mutfağımı çok büyük yapmak istemedim. Bu kadar yeterli. Zaten evde tekim, tek yaşıyorum. Bu kadar mutfak benim için çok yeterli ve yani fazlası zarar. Sonra geçelim buraya çileklerim. Burası benim oturma odam. Burada zaman geçiriyorum. Sonra burası benim arkadaşlar buraya geldiğimizde bunu çok sormuşsunuz. Arkadaşlar ben bunu bu video çok görüntülenme, yani çok izlenme olursa bunu nerede aldığımı söyleyeceğim. Yani videosunu çekeceğim. Şu an hatırlamıyorum ama videosunu çekeceğim. Bak bu ikisine ve bunu. Sonra burada benim işte havlularım var böyle şekilde. Bunu da sormuşsunuz. Bunu çok sormuşsunuz. Bununla çok izlenme gelirse veya çok beğeni gelirse söyleyeceğim. Zaten bunu hatırlıyorum, ben bunu kışlık yerinde aldım. Sonra geçelim videomuza. Sonra burası da benim odam. Arkadaşlar bir de bunu buradan da bir şeyler sormuşsunuz Instagram'dan. Bunu sormuşsunuz. Bunu nerede aldım? Bunu da sormuşsunuz. Çünkü bunu sormuşsunuz. Bunu çok sorulmuş. Aşırı derece. Ve bunu da sormuşsunuz. Bunu üstten söylememe gerek yok. Biliyorsunuzdur umarım. Ben bunların hepsini ayrı ayrı videosunu yapacağım. Arkadaşlar ben bunu şu an hatırlamıyorum ama hepsini söyleyeceğim ben aldığımla ilgili. Şimdi bunları böyle asalım buraya. Sonra klan var. Sonra bir de bu arkadaşlar çok soru sormuşsunuz. Ben videoyu sorayım dedim. Arkadaşlar bir de bu kutuyu da sormuşsunuz. Yani onu da sorayım dedim. Sonra arkadaşlar başka bir şey sormamışsınız. Sonra arkadaşlar bu odamı tanıtayım size. Sonra bunlar var arkadaşlar. Bu bandaj çok güzel. Benim en sevdiğim bandajlardan birisi ve bu şapkayı da çok severim. Hatta dur bunu buraya koyayım ve deneyeyim. Çok güzel, severim ben bu ikisini. Tamam, bu kalsın. Bunu koyalım böyle. Sonra başka bir şey tanıtayım mı diye düşünüyorum. Ha bir de bu çok güzel. Bunu da çok severim. Bir deneyeyim.
Bunu nereden aldım da? Kışlık yerden al. Ay. Kışlık yerden aldım ben. Bir de burada tripodlar var. Bu sadece elle tutulmalık galiba. Diğerleri böyle açık. Bu kapalı şekilde. Bunu geri takalım. Sonra başka tanıtacak bir şey var mı? Bunu da yastık home şeyden aldım. Pek hatırlamıyorum. Hepsinin videosunu da yaparım galiba. Bilmiyorum. Başka bir şey göstereceğim mi? Yok, başka bir şey göstermeyeceğim. Videomuz bu kadar. Bu kadar da çileklerim. Görüşürüz.